Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan Paragrafın Şifresi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Hayla, bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz size daha geçen günlerde bir video çekmiştim ve tercih yapacak arkadaşlara işte nelere dikkat etmeleri lazım, tercih listesini hazırlarken neler yapmaları lazım gibisinden böyle birkaç bir fikir verdiğim bir video çekmiştim arkadaşlar. Ve o videoda demiştim ki ilerleyen zamanlar, yani bugün içinde tercih yapsam yoksa mezuna mı kalsam diye ayrımda düşenler, yani böyle bir sıkıntıya düşenlere rehber olabilecek böyle kısa bir video çekeceğimi söylemiştim. Yani bu videoda eline gelen puandan böyle tam memnun olmayan, hani mezuna kalsam mı yoksa gitsem mi ayrımına düşen arkadaşlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Başlangıcı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi bakalım hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bu videoda ayrıca şunun duyurusunu yapalım arkadaşlar. Geçenlerde bir çekiliş yapmıştık. Bu sizinle alakalı değil, mezuna kalmak ya da tercih yapacak arkadaşlar. Geçenlerde bu önümüzdeki tayfa için bir kitap çekilişi yapmıştık. Onun da kazananları açıklama kısmında var. Orada eğer isminiz varsa oradan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Instagram'dan, isterseniz mailden bize ulaşabilirsiniz diyorum. Kazananlar kendilerine açıklamadan bakabilirler. Hadi bakalım şimdi videoya dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mezuna mı kalsam tercih mi yapsam ayrımında gelen böyle öğrenci eline sıralamasını alır bakar. Kendi istediğinden böyle biraz daha kötü gelmiştir ama genele göre gayet iyi bir sonuç gelmiştir. Örneğin hukuk istiyordur bir öğrenci. Atıyorum İzmir mesela dokuz Eylül hukuk istiyordur. Böyle on beş bin ile yirmi bin civarı arası bir yer istediğini düşünün. Öyle bir yer olduğunu düşünün. Ve otuz bin civarı geldiğini düşünün. Şimdi bu öğrenci örne- o örnek istediği yeri, yani İzmir dokuz Eylül'ü tutturamıyor ama farklı hukuklar tutturabiliyor ya da farklı bölümlerin daha iyi yerlerine gidebiliyor seviyede. Ve bu öğrenci burada bir ikileme düşüyor. Acaba mezuna mı kalsam kendi istediğim şehir ve bölüm için, yoksa böyle daha böyle iyi bir yere, daha böyle farklı bir bölüme ya da kendi bölümüm daha böyle kötü bir şehrine mi gitsem ayrımına düşüyor. Bunları böyle ikiye ayırmamız lazım arkadaşlar. Birincisi kısım, yani ilk kısım istediği bölümü tutturabiliyor ama farklı bir şehir geliyor. Az önce dediğimiz gibi mesela İzmir'i tutturmak isterken gidip mesela Samsun tutturacak seviyedeyken. Diğer bir kısımda farklı bir bölüm tutturuyor. Kendi istediği bölümü tutturamıyor ama diğer böyle o tutturduğu bölümde ya iyi gibi hani okunur edalarına giriyorlar. Şimdi bunları incelememiz lazım tek tek. Şimdi arkadaşlar ilk önce mezuna kalmadan önce, yani bu sınav sonucunuzu falan unutun. Bu yola çıkarken hangi bölümü istiyordunuz? Yani sen en başta yola çıkarken ben hukuk kazanacağım, işte ben makine mühendisliği kazanacağım, ben tıp kazanacağım diye yola çıktığın zaman sen o kadar emeğini, o kadar böyle heyecanlı, stresini, böyle her şeyini onun için veriyorsun. Yani sen elinden gel, geleni yapıyorsun. Onu kazanamıyorsan farklı bir bölüme mi gitsem dediğin zaman üniversitede her zaman bir hayal kırıklığı yaşayacaksın. Yani şunu diyeceksin: ulan keşke kendi istediğim bölüm için bir sene daha mezuna kalsaydım. Yani keşke gelmeseydim bu bölüme diyeceğin çok zaman olacak. Hangi bölüme gidersen git. Mesela tıp istiyordun, olmadı diş hekimliğine gittin. Her zaman tıp içinde bir ukde kalacak. Burada şunu yapmanız lazım. Ben gerçekten ne istiyorum? Ya ben tamam hani tıp istiyordum ama tıpı gerçekten istiyor muydum? Ya da tıpı tutturamadım ama hemşirelik yazacağım ya da diş hekimliği yazacağım. Bunu gerçekten istiyor muyum?
E, olayına döneceksiniz. Çünkü üniversitede artık biraz daha işler ciddiye bindiği için hani öğrendiğiniz her şeyi meslek hayatınızda kullanacağınız şeyler öğreniyorsunuz. Ve bu yüzden de meslek hayatınızda kullanacağınız şeyleri böyle tamamen böyle ilgi odağınız olarak çalışmanız lazım. Yani sen istemeden bir bölüme gidersen, yani böyle tam böyle isteyemediğin bir bölüme gidersen orada öğreneceğin şeyleri de tam böyle hevesli çalışmayacağın için tam öğrenemeyeceksin ve bu yüzden de o meslekte kötü bir insan olacaksın. Yani mesleğini kötü yapan biri olacaksın. Ve iş hayatına geçtiğin zaman da bu şekilde derslerine çalıştığın için, bu şekilde öğrendiğin için diğer böyle o bölüme hevesli gelenlerden daha alt konumda olacaksın ve iş bulmakta zorlanacaksın. Belki aylık gelirin onlara göre daha düşük olacak. Bu şekilde sıkıntılarla yaşayacaksın. Yani üniversite sadece üniversite hayatı olarak düşünmeyin. İlerideki iş hayatınızı da etkileyeceği için bu şekilde ciddi bir şey düşünmeniz lazım arkadaşlar. O yüzden ben bu kısımda olan arkadaşlara şunu diyorum. İstediğiniz bölüm bence her zaman daha öndedir ve herkes için bence ikinci bir şans verilebilir. Yani gidip de bir yıl mezuna kalıp çalışabilirsiniz ama burada dikkat etmeniz gereken şu: mezuna kaldığınız zaman çalışacak mısınız? Yani mezuna kalıp çok iyi yerler kazanan insanlar varken mezuna kalıp o kazandığı sıralamadan daha kötü sonuçlar yapanlar da var. Buradaki insan kendini tanıyordur ama ben her zaman ilk yola çıktığınız bölümü bırakmayın derim. Ben hukuk diye yola çıktım mesela ve her zaman hukuk olmazsa mezuna kalırım dedim. E, o yüzden hukuk yani çok şükür oldu ama siz gidip şu bölümle yola çıkıyorsanız ve ikinci bir planınız yoksa sadece puanınıza göre bölüm bakıp işte benim istediğim yer olmadı bari buraya gideyim olayını bence yapmayın. Çünkü üniversitede çok pişman olursunuz. İlginiz olmadığı için derslerden zevk almazsınız. Derslerden zevk almazsanız e, notlarınız düşük olur. Başarısız bir öğrenci olursunuz. Ve ondan sonra sizin moral, motivasyon, farklı şehre gitme falan derken bunların hepsi birleşir ve çok sıkıntılar çekersiniz bence arkadaşlar. İkinci kısım, ben istediğim bölümü kazanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Eyvallah ama istediğim şehir olmuyor. Ben şahsen yaşamış bir insan olarak bunu kendi e, yolumdan çıkıp örnek vereceğim. Şimdi ben dokuz Eylül hukuk istiyordum ve sıralamama göre Trabzon'a gittim arkadaşlar. Ve her zaman en başta şunu düşündüm. Acaba ben dokuz Eylül istiyordum da acaba dokuz Eylül için mezuna kalsam mı? Ya da dokuz Eylül'de yani İzmir'de farklı bir bölüm mü okusam kafasına giriyor burada öğrenci. Arkadaşlar ben bunu çok düşündüm. Birçok kişiyle görüştüm. Birçok kişiye söyledim ve herkesten şu cevabı aldım. Gideceğin şehirde üniversite okumak için dört ile altı yıl arası kalacaksın. İşte tıp okuyanlar falan bu seneler değişebilir. Hani dört ile altı yıl arasında kalacaksın. dört sene boyunca istediğin bölüm için o şehri çekebilirsin. Çünkü üniversite şehirlerinde şu var. Bir üniversite kampüsünüz var. Etrafında kafeler, apartlar. Diğer her şey aynı. Size o şehri sevdirecek ya da o şehre ilgili kılacak şey arkadaşlar oranın e, orada sizi tutacak bölümünüzdür. Yani sizi oraya bağlayacak olan o bölümünüzdür arkadaşlar. Çünkü siz derse girdiğiniz zaman o sınıfta şehrin bir önemi kalmıyor. Derste öğrendiğiniz şeylerin önemi kalıyor. O yüzden sırf istediğiniz şehir olmadı diye bence mezuna kalmayın. Çünkü istediğiniz bölüm sonuçta oldu. Burada bir sürü seçenek var. Belki üniversiteye gidip çok iyi çalışıp geçiş yapabilirsiniz. Bu da bir seçenek.
Ya da gittiniz belki orada bölümünüzle beraber iyi bir ortam kurduğunuz şehri de sevebilirsiniz. Ama sırf böyle şehir olmadı diye istediği bölümü tutturup da mezuna bırakmak bence çok mantıklı değil arkadaşlar. Tabii ki de burada e, fikir kesinlikle sizin. Yani siz o bölümü yaşayacaksınız. Siz o şehirde yaşayacaksınız. Ben şahsen bu şekilde düşünüyorum bu durumda. Kendi e, kendim de aynı o yolu geçerek arkadaşlar. Ben şu an hiç pişman değilim. Hani belki bir sene daha kalır mıydım o zaman düşünsem, ben gene de kalmazdım arkadaşlar. Çünkü istediğim bölüm gelmiş, daha ne isteyebilirim ki derdim. O şekilde düşünüyorum. Bu videoda dediğim gibi anlattıklarım tamamen kendi fikirlerim. Sizlere böyle biraz daha şey yapmak için, böyle rehber olabilmek için çektiğim bir video. İnşallah böyle aklınıza bir şeyler oturmuştur. Bana istediğiniz gibi soruları özelden de yazabilirsiniz. Ee, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Her zaman tercih yaparken, mezuna bırakırken ne olursa olsun sadece üniversite hayatını değil, gelecekte icra edeceğiniz mesleği de düşünün. Çünkü bu evlenmenizi, normal hayatınızı, sosyal hayatınızı, her şeyinizi etkileyecek bir tercih olacak. O yüzden biraz daha acele etmeden sakin bir şekilde kendinizi tanıyarak ve kendi özelliklerinize göre tercih yaparsanız ileride daha da mutlu olursunuz arkadaşlar. İnşallah hepinizin tercihleri çok güzel gelir ve hepiniz istediğiniz bölümlere gidersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.